Ben yoldan geçeyim. Geçtim. Mahalleyi tanıtacağım işte. Öyle. İşte böyle bizim mahalle. Buradan böyle. Şurası en üst kat bizim ev. Bizim ora. En sağ en üst kat bizim ev. Böyle çekeyim. <laughs> Net görünüyor. Buradan karşıdan okula geçebiliyoruz. Ben buradan böyle mahalle. Ben Türkiye'de yaşamıyorum. Almanya'da yaşıyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Çam ağacı. Böyle. Ben daha demin Siraç'ı aradım. Vlog çekeceğimi haber verecektim ama açmadı. Yarın belki biz onlara gideriz. Birlikte video çekeriz. Öyle de olabilir ya. İşte burası da bizim mahallenin içine giriyor. Böyle tam içi burası. Burada bizim tüm tanıdığımız var. Tam şuraya boşluk yerden böyle gidiyor. Sonra dümdüz okul var. Ben 3. sınıfa gidiyorum yani. Bunu söyleyeyim. Siraç'ı takip etmiyorsanız onu da takip etmeyi unutmayın. Onun da güzel videoları var. Hatta bugün bir tane video attı. Ona özellikle bakın. Ben de attı. Ben de 2 tane mi atmıştı? Ben de 2 tane attı. Onun da 3 videosu var. Ben şu an dördüncüyü yayınlıyor. O da yayınlar belki. Ben ona blog çektim, haber verdim. Belki o da bir şeyler yapar işte. Ona blog çektim, haber verdim işte. Abla ben de blog yapıyorum. Ablam geldi. Abla ben de tam şu arka mahalleye gösterecektim. Ne? Arka mahalleye gidiyordum ha. Böyle. Arka mahalleye gidiyordum. Haberin olsun. Böyle. Burası böyle. Yani çok da büyük denilmez. Ya beni takip etmiyor ya. Senin kameran beni takip ediyor. Beni çekmeyeceksin. Sözde bu. Sözde böyle dedik. Beni mi çekiyorsun sen? Bizi çekmeyeceğiz çünkü annem izin vermiyor. Yani öyle bir sebep var.
Abla sadece ayaklarım gözüktü. İşte. Tam böyle mahalle. Şurada adam var. En iyisi göstermiyor. Şuradan söyleyeyim. Tam işte şuradan bahsediyorum ben. Buradan Trinkale gibi bir yer var. Yani bakkal var. Şurada Şentürk diye bir yer var. Türk bakkalı. Ben Almanya'da yaşıyorum. Tekrar söylüyorum. Orayı bilmeyen varsa. Bu arada canlı yayın gibi bir şey. YouTuber olmak isteyen varsa şey yapsın. İlk bir normal videodan çeksin. YouTube'dan çekmesin. Çünkü YouTube'dan çekerse sesler oluyor bayağı bir sesiniz çıkmıyor. Ben bazen yaptım, onları da yayınlamıyorum. Öyle yayınlasam ses berbat. Yani bir tane yanlışlıkla yayınladım, onu da silmiştim. Öyle çok <laughs> diye ses oluyor. Böcek. Yani böcekler bizim mahallede bitmiyor. Yere baksak her gün böcekli bir anı. Anı demişken yani her gün böcek var bizim mahallede. Video 4 dakika oldu, ben kapatıyorum. Görüşürüz. Video burada bitti.